Dostlarım tam gördüğünüz gibi tam burada bir yılan kobra kafası ağzını tutuyorum. Gerçek bir işaret dostlarım. Bu işareti kavimler arasında Roma'da, Ermeni'de, Bizans'ta kullanmıştır, Eşkıya'da kullanmıştır. Bu işaret çok önemli bir işaret. Mezarı ve defineyi saklamasını temsil eder. Şimdi buradan geldiğimizde zamanında soygun yemiş yeri size net olarak göstereceğim dostlarım. Geliyoruz. Geliyoruz. Gördüğünüz gibi dostlarım bir gerçek kaya kasası. Kayaya bakın. Gördünüz mü dostlarım? Kayaya bakın, bir büyük ama burada hazinesi varmış. Zamanında patlatılmış. Sanki bir bomba gibi dostlarım. Çok önemli bir işaretmiş. Ama burası zamanında soygun yemiş. Like'larınızı bekliyorum. Videonun devamı YouTube'da dostlarım.